Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır inceleme videosu atmıyorduk. Pek fazla zamanım yoktu. Biraz geç oldu ama görmüş olduğunuz gibi karşımızda Matchbox dağı var. Tabi bu seriden kaç tane? Yaklaşık bir dört beş tane herhalde eksiğimiz var ama onlar da pek bu Tesla'nın modellerini falan pek hoşuma gitmediği için onları almadım. Onun haricinde bir de Mazda üç mü? O eksik. Gerisi hepsi var. Bunların içinde tabii ki kaç tanesi? Tahmin ediyorum dört beş tanesi bir takipçimden geldi. Bir de şu Mercedes'imiz var. Onun da kutusu olmadığı için onu inceleme yapmadım. Oraya koydum. O da bir takipçimden geldi sağ olsun. Evet, şimdi Matchbox'larımıza şöyle güzel bir arabadan başlayalım. Evet, bir tanesi düştü. Ve ilk arabamız Ford Custom üç yüz siyah renge sahip. Evet, ilk şanslı adayımız. Görmüş olduğunuz gibi siyah bir renge sahip. Farlarımız çok güzel boyanmış ve şurada bir Ford yazımız var. Tamponumuz krom. Jantlarımız klasik Matchbox jantımız. Direksiyonumuz solda, iç döşemelerimiz siyah. Dikiz aynalarımız, bu yan aynalarımız maalesef yok. Arabaya buradan bakınca camın dizaynını görüyorsunuz. Çok enteresan. Şurada bir güzel bir çizgimiz var. Gri ile detaylandırılmış. Arkasına gelecek olursak detaylarımız var ama boyama yapmamışlar. Şöyle kırmızı da yapsalarmış çok güzel olacakmış. Matchbox bunu yapardı ama nedense bu modelinde yapmamış. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel klasik bir arabamız. Burada da modeli yazıyor. bin dokuz yüz elli yedi Ford üç yüz, bir de customlanmış hali. Evet, ilk arabamızı buraya koyduktan sonra ikinci arabamız, şunu seçtim. Bu da güzel bir araba. bin dokuz yüz yetmiş beş Opel Kadett.
G T yazmışlar. Kırmızı değil. Ne kırmızısı? Sarı. Şimdi diyecekler renk körü bu. Hayır, sarı. Nereden geldi kırmızı aklıma bilmiyorum ama. Evet, ikinci arabamız da kutusundan çıkıyor ve şu güzelliğe bakın. Beyaz ve sarının muhteşem uyumu. Şu çerçeveleri görüyorsunuz değil mi? Bunlar da siyahlı beyazlı detaylandırmışlar. Harika. Şuradaki havalandırma kapağı da çok güzel olmuş. Jantlarımız da güzel diyelim. Siyah yapmışlar. Yanları yine krom detaylı. Şurada bir G T E yazısı. Yan aynalarımız bizi görüyor. Şurada camlarımız maalesef yok. Evet, ön tarafa gelecek olursak detaylarımız var ama boyalı değil. Şöyle kaputumuzda yine detaylı. Yan tarafımız, arka tarafı görüyor musunuz? Tam bir efsane. Plakalığımız, stoplarımız, G T E yazımız çok detaylı, çok güzel. Şu duruşa bakın. Gerçekten çok güzel bir araba. Direksiyonumuz da solda, arka tarafında, alt tarafında. Evet, modeli yazmamışlar. Kadet kup yazmışlar burada da. yetmiş beş model kadetimiz çok güzel arkadaşlar. Yani bu herkeste olması gereken bir araç diye düşünüyorum. Evet, ikinci arabamızdan sonra bir kamyonet açalım. Bu da çok güzel bir Dodge'un kamyoneti. Sweep neymiş? Sweep Side. Sweep Side modelimiz mavi renge sahip. Açık mavi renge. Bak bunu düzgün söyledim. Buna başka bir renk demedim. Evet. Bunun duruşu da efsane. Şu duruşu yeter. Camlarımız hemen dikkat çekiyor. Mavi renkli camlarımız var. Şu ön tarafta bir logo mu bu? Dodge'un logosu bu mu? Emin olamadım. Bir kabartma var. Yine far detaylarımız mevcut ama herhangi bir boyalama yapılmamış. Bu da çift renge sahip. Üst taraf beyaz. Alt tarafımız açık mavi ve geçişlerimiz de gri ile detaylandırılmış. Şurada bir basamağımız var. İşte görüyorsunuz bu kupları falan boyamışlar. Şurada da bir logo var. Tam gözü göremedim. Şu arkaya doğru uzanan detaylar. Dizayn çok güzel. Arkada bir Dodge kabartmalı bir yazımız var. Herhangi bir boyama mevcut değil. Plastik gri bir arka tamponumuz, plakalımız burada. İçerisi de gri bir şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya bir şeyler konabilir. Ne konabilir diyecek olursanız şöyle hemen iki tane Yağ bidonunu koyduk mu? Gerçekten bu da güzel bir araçlardan birisi. Çok güzel ya, çok klasik. Evet, üçüncü arabamızı da koyduktan sonra dördüncü arabamız hızıyla geliyor ve bu kez turuncu. altmış altı. Bu da Dodge Charger. Eminim bunu herkes seviyordur. Bunun siyahı da olsa güzel olurmuş ama turuncusu da gerçekten efsane. Izgarası. Üstünde hemencik mini minnacık gri bir Dodge yazıyor. Klasik jantlarımız, yan aynalarımız mevcut değil. Direksiyonumuz yine solda, döşemelerimiz siyah. Kapı detaylarımız yerinde. Kasa, efsane kasa. Arkaya doğru gidecek olursak şuradakini boyamışlar. Bu amblem mi artık? Neyse, bunu boyamışlar. Tam arka tarafta kırmızının üstüne gri bir şekilde Charger yazmışlar. Plakalığımız maalesef yazılamalı değil ama tamponu görüyorsunuz şu şekilde. Böyle kabarmalı kabarmalı, böyle pütürcüklü pütürcüklü olmuş. Ama arkası güzel. Turuncu rengimiz de güzel. Sade. Çok güzel bir Charger. Charger'ımızı da yerine koyduktan sonra hep kırmızı kırmızı dedik. Alın size bir kırmızı. Ney? seksen dört Toyota M R iki M R iki artık. M R deyince biraz tuhaf oldu ama biz yine de M R diyelim. M R iki aracımız. Ah, kutuyu parçaladık. Gel kırmızı kırmızı. Aha. Bak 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 bak. Bunda iki tane şey yapmışlar. Bir tane de burada korumalığı var bunun. Çok enteresan. Neden acaba? Neden acaba? Evet. Kapanıyor mu? Aa, kapanmıyor. Evet, şöyle. Farları ben denedim ama siz göremediniz. Kapanmıyor herhalde. Yukarıda Toyota ve bir amblem var ama çıkartamadım neyin amblemi o. Evet, ön detayımız böyle. Yazımız mevcut. Çok güzel farlara sahip. İki kapalı, iki kişilik spor direksiyonumuz sağ tarafta, sunrooflu.
Yalnız çok güzel ya. Burada biraz kamerada hafiften pembemsi duruyor ama gerçekten güzel bir kırmızıya sahip ve işte arka M R iki, yine şurada bir M R iki yazımız var. Şöyle güzel bir spoilerımız, sinyallerimiz, geri vites lambamız ve stopumuz çok güzel detaylandırılmış. Gerçekten bu da çok güzel. Eminim bunu herkes almıştır. Almayan varsa da alsınlar. Gerçekten güzel bir araba. Kırmızı arabamızı da yerine koyduktan sonra bir şöyle Shell temalı bir Kangoo'muz var. Bunu inceleyelim. Açabilirsek tabii ki. Bu Matchbox'ın kutuları da biraz zor açılıyor ama. Evet. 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 Parçaladık. Parçaladık. Evet. Parçaladık kutumuzu. Şu arka tarafta şöyle bir şey çıktı. Hepsinde var mıydı ki acaba? Hmm. Hepsinde farklı farklı şeyler varmış. Neyse. Kutusunu attıktan sonra Kangoo'muzun ön tarafı bizi karşılıyor. Detaylar var ama herhangi bir boyama mevcut değil. Camımız simsiyah. İçi hiç gözükmüyor. Yandan da gözüküyor mu? Yok. Belki ışıkla gözükebilir. Şu yanlarımız cam. Şunlar tabii ki cam değil. Bunları boyamışlar siyaha. Şu cam. Buraya gelecek olursak da arkada da detayları görüyorsunuz. Boyama yapılmamış maalesef. Plastik bir tamponumuz. Ön taraftaki de aynı şekil. Tüm detayları, boyamaları yanlara harcamışlar. Unit yüz yirmi beş yazısı, Shell'imizin logosu. İşte kapı kulpunun boyanması. Şurada bir turuncu sinyalimiz var sol tarafta. Ve Shell logosuna uygun boyamalar yapılmış. Yan tarafta aynı şekil. Burada tabii ki sürgülü kapımızın da konu boyanmış. Kangoo'muz. Bu da güzel bir araba. Shell temalı araçlar biriktirenler bunu alabilirler. Kangoo'muzu da koyalım. Kangoo'muzu koyduktan sonra şuna bakalım. bin dokuz yüz elli üç Buick Skylark Convertible. Ne kadar uzun bir ismi var bunun. Bu arabamızı açmayacağım. Çünkü bunun aynısının şu rengi var.
Bu da güzel bir araba. Siyah, beyaz temalı. Arka detayı olmayan. Ön detayı var. Boyalısı boyanmış da. Bunu açmıyorum. Onun yerine bunu koyacağım. Bu dursun. Açmaya gerek yok. Kapalı kutularımızın olduğu rafımız var. Bunu ona koymak istiyorum. Evet, sıradaki arabamız beyaz renge sahip. Şurada tabi resimde gri gösteriyor ama kendisi beyaz renge sahip. altmış iki Plymouth Savoy. Hafiften açılmış bir kutu ama biz iyice açtık. Evet. Bu da El Clasico arabalardan. Ön detayları çok güzel ama boyalı değil. Maalesef şu taraflar pütürlenmiş yine. Yan aynamız mevcut değil. Şurada bir Plymouth yazıyor. Güzel bir şekilde. Yine şuradaki çıkıntı griye boyanmış. Kapı kulpumuz gri. Direksiyonumuz sol tarafta. Arka detayı çok güzel. Yine hafiften bu kabartma griler buradan geliyor. Arkaya dolaşıp ve tekrar yan tarafa gidiyor. Stoplarımız çok minnak. Çok güzel. Plakalımızı da görüyorsunuz. Savoy yazıyor. Savoy. Plymouth Savoy. Yazılı bir şekilde. Bu da çok güzel arabalardan, efsanelerden, klasikolardan bir tanesi. Bu da yerini aldıktan sonra son iki araba. En son arabayı hangisini bırakalım? Şu Ford'u bırakalım ve sarı turuncu. Kamerada sarı gibi gözüküyor ama hafif bir turunculuğu da var. bin dokuz yüz yetmiş bir M G B G T Coupe aracımız açılıyor. Rengi çok güzel. Evet arkadaşlar, yan tarafta dekal olmayan araçların ön ve arka boyamalarını şimdi size göstereceğim. Jantlarımız güzel bir jantlara sahip. Yan aynalarımız mevcut. Direksiyonumuz sol tarafta. Rengimiz çok güzel. Kaput uzunluğuna bakın. Gördünüz mü? Arabanın neredeyse yarısı kaput uzunluğu. Hemen şöyle geçtikten sonra sileceklerimizi görüyoruz ve farlarımız çok güzel boyalı. Şuna bak, aynı gerçek gibi duruyor uzaktan. Plastiğimize detaylı ön tamponumuz, ızgaramız. Çok güzel bir duruşu var. Arkaya gelecek olursak çok güzel. Şuna bakın. Detaya bakın. Ne yazıyor orada? Bot yazıyor. M G var. Bagajımızın kapı tutamağı ve plakakta da M G B G T yazıyor. Detaylarımız çok güzel. Stoplar, sinyaller hepsi boyalı. Gerçekten bu arabamızda yerini alıyor. Şu güzelliğe bakın. Evet, bunu da koyduktan sonra son aracımız. Az solistimiz demeyelim. Ama sonra bu kaldı. bin dokuz yüz yetmiş Ford Capri.
Metalik bir mavi, açık mavi rengine sahip Capri'miz. Evet, evet. Geliyor. Evet. Bakıyoruz. Yine yan tarafta şunları boyamışlar. Kamera gel. Heh. Şu havalandırmaları, kapımızın kulpunu boyamışlar. Yan aynalarımızı koymuşlar. Bir sunroof şeyimiz var. Detayımız ama camı maalesef yok. Direksiyonumuz sağ tarafta. Üç kollu bir direksiyon. Gri şeklinde. Ön taraf detayımız gerçekten güzel. Farlarımız, ızgaramız, her şey boyanmış. Arkaya gelecek olursak maalesef burada bir bir plakalık bir de stop yapsalarmış. Gerçekten güzel olacakmış. Ama şu yan tarafı boyadığı için galiba burayı boyamamışlar. Keşke burayı yapsalarmış. Ford Capri'mizde. Bunun da kasası gerçekten çok güzel. Duruşu çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi bu da koleksiyonumuzda yerini alacak. Evet, bunu da şuraya koyduktan sonra araçlarımızı tekrardan şöyle yakın çekimde güzelce de bir inceleyelim.
Drop, drop with me now. Drop with me now. Drop, drop with me now. Drop with me now.
Evet arkadaşlar, bugün Matchbox serisinin arabalarını inceledik. Kaç tane incelemişiz? iki, dört, altı, sekiz, tam on tane Matchbox arabalarını izlemişiz, incelemişiz. Bence çok güzel bir video oldu. Arabaların hepsi gerçekten çok güzel. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz lütfen abone olalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.